Çok Abbasilerin o hanedanlarla ilgili bilgi de verip ondan sonra biz Gaznelilere geçersek hocam şöyle hızlıca bağlarsanız.
Tabii ki. Aynen. Abbasiler dönemi demek zaten Türk hakimiyeti demek. Çünkü Abbasiler ayakta tutan Türklerdir. En başta küçük kabileler halinde İslamiyet'i kabul edenler de var. Fakat bu Talas Savaşı sonrası Türk devletlerinin toplu bir şekilde işte Abdülkerim Satık Buğrahan ve diğer Türk bölgeler, Türk e, liderlerinin milletleriyle beraber İslamlaşması, tabii ki devletin kurulması ve Abbasi devletinin daha sonraki Samaniler döneminde, Gazneliler, Karahanlar, Selçuklular döneminde Sama, bu e, Abbasi devletinin yönetir hale geliyorlar. Özellikle Gaznalı Mahmud'un e, Türkistan bölgesinde, bugünkü Afganistan, Güney Türkistan, Gazna'da bir devleti kurması bizim Güney Türkistan açısından çok önem arz etmektedir. Aynı şekilde Selçukluların Horasan merkezli bir devlet kurmaları, Dandanakan'da bunu Merv merkezli bir e, hareketin başlatmalar yine bizim Güney Türkistan açısından çok önem ifade etmektedir.
Güney Türkistan'ın hocam, yani biraz da e, izleyiciler, biz tabii vakit dar diye size de süreyi az verince hızlı da konuşuyoruz.
Dolayısıyla evet, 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 evet.
İzleyiciler kaçırmasın diye ben <laughs> bazen e, müdahale ediyorum, kusura bakmayın.
Ben de öyle hızlı anlatmaya çalışıyorum. <laughs> Evet. Tabii ki, estağfurullah.
E, yani biz bugünkü Güney Türkistan olarak adlandırdığımız coğrafyanın tam olarak İslamlaşmasını hangi dönem arasında diyebiliriz hocam?
Evet. Biz bu e, Güney Türkistan bölgesi olarak e, bölgenin İslamlaşması Ulu Türkistan bir parçası olduğu için Hazreti Osman döneminde başlıyor. Hazreti Osman döneminde
Yani buradaki Türk şahları veya hanedanları e, bazıları Hazreti Osman döneminde İslamlaştı.
Türk Türk hakanlarının, evet, sonra Emeviler döneminde çok şiddetli kanlı çatışmalar da oluyor. Ve Emeviler döneminde bir kopukluk oluyor. Çünkü Emevilerin e, mutaassıp e, hareketleri onların ruhuna uymuyor. Dolayısıyla Abbasiler döneminde İslam'ın tamamen yaygınlaştığını görüyoruz bölgede.
Yani Abbasiler dönemi, yani biz sekiz yüzlerden bu, bu coğrafya tamamen İslamlaştı diyebiliriz. Tabii başlaması altı yüz elliler Hazreti Osman döneminde, çünkü Hint dağlarına kadar Belazuri de söylüyor.
Aynen ve nitekim evet.
Buralar fethedildi, ondan sonra durun dedi. Evet. Sonra Hindistan'ın öbür tarafını bilmiyoruz dedi. Oralar için elçiler ve e, haberciler gönderdi. Yani neler var ne yok.
Orası da Gaznalı Mahmud'un eliyle İslam'la müşerref oluyor malumunuz.
Yani tabii sonraki coğrafyada onu hocama da yönelteceğiz zaten.
Evet. Evet.
E, o dönem Gazneli Mahmud'un dönemidir. E, tabii burada Samanilerin de benim biraz da sormak istediğim, bu tarihlerde Güney Türkistan'da ağırlıklı olarak hangi Türk boyları var diyebiliriz?
Evet. Şimdi Türk, Güney Türkistan, evet.
Hocam dedi yani burada Akunlar vardı. Burada onlardan sonra e, hanedanlar oluştu.
Evet.
Mesela Özbekler, burada Türkmenlerin gelişi ne zaman mesela?
Türkmenler var. Evet.
Evet, şimdi baktığımız zaman buradaki Türkler esasen başındaki liderlerin adıyla anılmışlardır. Ama eski tarihlere baktığımız zaman, İslam tarihin kaynaklarına baktığımız zaman buralar dokuz Oğuzlar ve Karluklar, Kıpçaklar olarak ayırmaktadır. Şimdi baktığımız zaman Türk varlığının ve Türk milletinin menşei zaten bu Karluklar, Kıpçaklar ve Oğuzlardan meydana gelmektedir. Şimdi bizim Karluk dediğimiz zaman Karlukların içinde günümüzdeki işte Özbekler de giriyor, Uygurlar da giriyor, Tatarlar da giriyor. Kıpçaklar dediğimiz zaman Kırgızlar, Kazaklar kardeşlerimiz buraya geliyor. Ama Oğuzlar dediğimiz zaman işte Türkiye Cumhuriyeti, işte Türkmenistan, Azerbaycan, Oğuzlar.
Türkmenler.
Dolayısıyla bu bölgede dokuz Oğuzları görüyoruz, Karlukları görüyoruz, Peçenekleri görüyoruz ilk dönem Türkler ama on beşinci yüzyıldan sonra burada biz Türkmen, Özbek, Türkmen, Kırgız, Kazak olarak adlandırıldığını görmekteyiz. Dolayısıyla sonraki dönemde.
O sonraki dönem ama tabii biz bu sonraki dönem
Sonraki dönem, evet.
Evet.
üzerinden e, söylüyoruz. Evet hocam, e, bu bölgenin İslamlaşması hakkında siz bir şeyler demek ister misiniz?
Evet.
Hocama hep söz verdim.
Tabii ki.
Kusura bakmayın, siz dışarıdan e, yani Konya dışından da misafir ettik.
Yok, estağfurullah. Ee,
E, o konuyla ilgili birkaç cümlede sizden alayım. Ondan sonra ben Selçuklar ve Gazneliler dönemine geçeceğim.
hocamız o coğrafyada doğup büyüdüğü için e, yaşayan tarih aslında.
Estağfurullah.
Evet.
Dolayısıyla e,
Estağfurullah.
Yo, coğrafyanın adını duyunca zaten heyecanını
tabii <laughs> evet, çok
İstirham, istirham ediyorum.
görüyoruz yani.
heyecanlı bir şekilde, güzel bir şekilde aktarıyor.
Kendi coğrafya. Biri bana dese ki Konya'yı anlat, hani Konyalı olarak dışarıda heyecanlanırım yani. O onu İzzetullah Hocam'da hissediyoruz.
Hubbul vatanı minel iman diyor.
Evet,
<laughs> Değil mi?
Evet,
Vatan sevgisi
şüphesiz.
kesinlikle.
imandandır.
Evet, e, bu coğrafya e, sadece Türk devletlerinin şahlandığı coğrafya değil, e, sizin de az önce üzerinde durduğunuz gibi İslamlaşmanın da aslında şahlandığı bir coğrafya. Yani Türklerin eliyle İslamiyet'in dünyaya yayıldığı bir coğrafya. Aslında gerçekten de çok stratejik bir nokta. Bunun üzerinde de ciddi bir şekilde.
Bayrağı devraldığı bir coğrafya demek istiyor
Kesinlikle. Evet.
Evet.
hocam herhalde Türklerin.
Abbasiler zaten e, hocamızın da ifade ettiği gibi e, işte İslamiyet'i Türklere sevdiren topluluk da diyebiliriz, millet de diyebiliriz. E, Türklerin İslamiyet'i kabulüyle birlikte burada zaten Türk İslam devletleri oluşmaya başladı. İşte hocam Gaznelilere değinecek gerçi ama e, Hindistan'a kadar e, yayılan bir İslamiyet'in varlığı Gaznelilerle başlamış. İşte Güney Türkistan coğrafyasında başlamış. Ve bugün e, Güney Asya bölgelerinin İslamiyet'i kabul etmesinin ve işte Müslüman nüfusun çoğunluklu olarak e, işte dünyanın yani belirli bir
Evet, mesela Selçukluların veya Oğuzların bölgeye gelişleri de Samanilerin sonuna doğru.
sonuna doğru.
Tabii bu bölgedeki e, Karluk baskıları ve diğer baskılar kuzeyden Oğuzların bölgeye inişini Samaniler sağlıyor değil mi hocam?
Evet, yani aslında girersek çok şey, çok hani e, neresinden gireceğimiz de çok.
Yani bunlarla ilgili de yani kısaca yani bu bölgeye Türkmenlerin de gelişinin hemen hemen dokuz yüzlerin sonu, binlerin başı olarak tarihleyebiliriz.
dokuz yüzlerin sonu aynen. Yani resmi tarih olarak e, Gazneliler dönemi burada çok e, gerçekten de kritik bir noktayı teşkil ediyor. Ondan sonra da zaten işte e, ben Hindistan uzmanı olduğum için hemen hep bir aklım Hindistan'da. Hindistan'a ne zaman geçeceğiz diye düşünüyorum. E, Türkistan varlığı Gaznelilerle burada bayrak
Bizim Anadolu'da da hocam çok merak ettiğimiz konulardan biridir yani Hindistan seferleri. Hatta hocam bana üniversitede ilk sorduğumda lisans konusu ne alacaksın? Hindistan seferlerini almıştım hocam. Güzel bir tezde.
güzel.
Yani çok merak ettiğimiz bir alan tabii ki.
Yani burası geçiş noktası.
Evet.
Bir köprü hem Türkler açısından hem e, Müslümanlar açısından ve Türk İslam devletlerinin e, doğup büyüdüğü coğrafya diye adlandırabiliriz.
Yani birçok Türk boylarının buraya gelip İslamlaştığı, aynı zamanda İslam'ın bayraktarlığını da devretmeye, biraz önce bahsettiğiniz o cümle güzeldi yani artık bayrağı devralmaya başladığı bir coğrafyadır dediniz.
Tabii ki İslam'la birlikte devletleştiği,
Evet hocam, teşekkürler. İzzetullah hocamla devam edelim.
Evet.
Tabii Samanilerin bölgede zayıflaması, burada onlar Oğuzlar arasında İslam'ın yayılmasında rolleri şüphesiz. Bu konuyla ilgili çok çalışmalar da var.
evet,
Ee, yani Oğuz Türk, Türkmenlerin güneye inişinde de rolleri var. Ee, ama bu coğrafyanın e, belki Hazreti Osman'dan sonra en büyük fatihi e, Gaznelilerdir ve Gazneli Mahmut'tur.
Aynen. Şüphesiz.
E, hem Türkistan'ın hem de Hindistan'ın İslamlaşmasında şüphesiz rolü çok fazla. Gazneliler dönemindeki Türk varlığı nasıl burada? Ee, Gazneliler kendileri Türk mü? Mesela bu da çok sorulan sorulardan. Ee, sizin de tam doktora alanınız ve çalışmalarınız da bu konu üzerine. Tabii insan hocam doktora konusunu özetlemesi de zor olur ama en zor sorulardan birini böylelikle İzzetullah Hoca'ya sormuş olalım.
çok zor.
Estağfurullah hocam.
Yani bunu bize bir özetlerseniz seviniriz hocam.
Gazneliler dönemi e, Türkistan'ın altın çağıdır. Özellikle Gaznalı Mahmut'la bu bölgenin İslamlaşması, gelişmesi ve İslam'ın işte on birinci yüzyılda Gazna merkezli Hindistan, Kuzey Hindistan'a kadar ilerlemesi e, Türk İslam medeniyet, medeniyeti açısından pekala önemlidir ve önem arz etmektedir. Bu açıdan Gaznalı Mahmut e, Babası Sebüktegin, kendi sülalesi ve e, Türkistan'a yerleşmesi, Türkistanlı olarak geçmesi ve nitekim kendi kitabında da babası Pentnamesinde biz Türkistan'a yerleşmiş Türk milletiyiz. Biz kendi aramızda işte Türk kabileleri e, çatışmaya girerdik. Biri diğerini kaçırırdı. Benim babam da bu şekilde kaçırıldı diye anlatıyor. Sebüktegin de kendisi kaçırılıyor ve nihayetinde Alptegin'e satılıyor. Bu Alptegin bunu e, Buhara'ya getirerek Samanilerle beraber yetiştiriyor. Ve Samaniler döneminde Alptegin'in yine Horasan'a yöneldiğini, Horasan'a gelerek Gazna'yı ele geçirip Leviklerden Gazna'yı kurtarıyor. Burada evet, evet.
Hocam bu Gaznelileri kuranlar Samanilerin hizmetindeki Türk komutanlarıdır.
Da onlar Türk komutanlar
Yani
Kesinlikle.
Alpteginlerdir.
Türk bunlar.
Evet, bunlar Türktür ve nitekim Samanilerin kendisini hakkın, Türk, Türk oldukları hakkında şüphe yoktur.
Evet.
Çünkü Samaniler baktığımız zaman coğrafyacıların tanımıyla Türkistan, bugünkü Batı Türkistan'da Buhara merkezli hüküm sürmüşlerdir. Baktığımız zaman yine devletler içinde işte e, Alptegin olsun, Taş Feraş olsun, bütün bunlar Türktür ve ehli sünnet vel cemaattır. Eğer bunlarda herhangi bir inanç açısından, Türklük açısından bir sıkıntı olmuş olsaydı bunları biz Türk olarak görmek. Yani merkez bulunduğu bölge Batı Türkistan'dır, bulundukları Buhara Buhara'dır, Türk merkezli, Türk medeniyetinin merkezidir. Ve bunların döneminde Alptegin e, yaşlı birisi, güçlü birisi ve kendisinin sözü geçmesi gerekiyor. E, İşte Samanilerin devletindeki taht kavgasından dolayı inciniyor e, ve incitiliyor aslında. Sonra Horasan'a geliyor, ben Mekke, Medine'ye hacca gideceğim diyerek Horasan'a geliyor. Horasan'da Gazna'yı Leviklerin eline geçiriyor. Ve burada Gaznalı devletinin temellerini atıyor. Ve kendisinin elinin altında çalışan Sebüktegin zamanla devletin başı, başına geçiyor ve Sebüktegin'den sonra dokuz yüz doksan sekiz bin otuz yıllar arasında Gazna muktadir bir devletin başkenti oluyor ve Yeminü Devle, Eminül Mille, işte devletin sağ kolu, milletin güvencesi, Abbasi halifasının işte kurtarıcısı olarak Gaznalı Mahmud'u görüyoruz ki on
Tam kaynaklarından
Bu ünvanı zorla ve hak ederek kaim bir emrillah'tan alıyor değil mi hocam?
yedi Hindistan. Evet. Aynen on
alıyor, evet.
Evet.
yedinci on yedi on yedi işte Hindistan